Şey hazır. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
The goal scorer for Fenerbahce after 3 minutes is number 11, Kylian Mbappe.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Kylian Mbappe.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kylian Mbappe.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Açılış erken. Messi! Gol geldi. 2 oldu. Daha yeni başladık. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Fenerbahce after 5 minutes is number 8, Lionel Messi.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fenerbahçe cevapsız kalan 2 gol attı.
Lionel Messi.
2-0.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Lionel Messi.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Değerli, çok değerli bir gol. Bir tane daha.
The goal scorer for Fenerbahce after 8 minutes is number 11,
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve adrese teslim gönderiyor.
Beklediğimiz oldu.
Kylian Mbappe.
Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Kylian Mbappe.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Kylian Mbappe.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Aman kötü yakalandılar.
Yani kararsızlığın eseri. Sık gördüğümüz bir şey.
Şuta çeviriyor. Attıkça atıyorlar. Rüzgar gibi esiyor cidden. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi? Akıl almaz bir şey.
The goal scorer for Fenerbahce after 13 minutes is number
Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
11, Kylian Mbappe.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Kylian Mbappe.
Gollere doymak bilmiyor.
Kylian Mbappe.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.